Evet, merhabalar sevgili Başak Burcu. iki bin yirmi üç yılında ne yaşayacaksın? İçsel mücadelen ne olacak? Dışsal etkiler neler olacak? Biraz daha içsel bir video olacak aslında bu. Fal gibi olmayacak arkadaşlar. Buna göre dinlemenizi, izlemenizi tavsiye edeceğim. Özellikle ay ya da yükselene odaklanmadım ama dinleyebilirsiniz. Uyumlu geldiği takdirde de sonuna kadar izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben öncesinde bu senenin dezavantajları ya da mücadele konularınızla başlamak istiyorum. Şunu görüyorum size arkadaşlar, fazlasıyla duygusal davranan bir insan olabilirsiniz. Duygusal düşünen, duygusal karar veren bir insan olabilirsiniz. Mantıklı davranmakta biraz zorluk da çekiyor olabilirsiniz. Hatta mantıklı olma süreci sizin için şöyle işliyor olabilir. Ya tamam, ben bunu düşünüyorum, bunu hissediyorum ama bunu söylersem, mantıklı davranırsam aslında karşı taraf kırılabilir, üzülebilir. Bu anlamda bir yaklaşım sizi yıpratacak olarak görünüyor. Sizin hayatınızda sıkıntılar yaratabilir şeklinde görünüyor. Bir de bu arada boğaz çakranız tıkanmış olabilir. Çünkü şunu görüyorum. Her zaman söylemek istediklerinizi söylemiyorsunuz. Kendi düşüncelerinizi direkt olarak aktarmıyor olarak görünüyorsunuz. Yani bu sene biraz daha artık kendi düşüncelerinizi söyleme, kendi düşüncelerinize değer verme vakti geldi olarak görüyorum. Biraz da duygusal düşünmekten vazgeçmenizi tavsiye edeceğim. Duygusal kararlar vermenizden, vermekten vazgeçmenizi tavsiye edeceğim. Yani mantıklı davranmakta, düşüncelerinizi dile getirmekte, içsel anlamda mücadele olarak çıkıyor bu. Gecenin bu saati gene konuşamamaya başladım. Hani bunlardan kaçınmanız gerekiyor. Yalnız yine şöyle bir durum görüyorum açıkçası. Net ve somut olarak bu sene mücadele konunuz biraz da resmi gündemler olabilir. Hukuki bir süreciniz varsa belki bu konularda bir tık şanssız olma ihtimaliniz var. Ya da genel itibariyle süreçler uzayabilir. Bu anlamda biraz belki sorunlar yaşayabilirsiniz. Ee, iş konusunda, kariyer konusunda olabilir bu. Profesyonelleşme adına da birazcık zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Ama bu direkt sizin tutumunuza ve tavrınıza bağlı bir şey. Sistematik bir şekilde çalışırsanız, ki sistem de çok önemli. Yani Başak Burcusunuz. Ben de yükselen Başaklığımdan biliyorum ama hiç disiplinli bir insan değilim. Ya da e, sistematik bir insan değilim. Ama bizim, hadi ben yükselen Başak olarak alayım bu mesajı. Bizim biraz daha sistematik olmamız, sistematik çalışmamız gerekiyor. Yoksa bunlar uzun vadede beklentilerimizin karşılanmasını önleyebilir ya da beklediğimiz, istediğimiz, arzu ettiğimiz sonuçları almayabiliriz. Ama iki bin yirmi üç size ne getirecek diye baktığımda şunu görüyorum arkadaşlar. Birincisi, özgüven sahibi olacak olarak görünüyorsunuz ve hayatınıza bir sürü olanak gelecek, bir sürü fırsatla karşılaşacak olarak görünüyorsunuz. Sürpriz paralar gelebilir bazılarınız için spesifik olarak. Beklenmedik bir miras mesela söz konusu olabilir bu sene içerisinde.
Ama en güzel etki kendi içinizde yaşayacak olarak görünüyorsunuz. Daha özgüvenli olacaksınız. Daha çok kendinize güveniyor olacaksınız. Ben buradayım diyeceksiniz. Sahneye atılacaksınız. Lider olmaktan korkmayacaksınız. Yani liderliğinizi ortaya koyacak olarak görünüyorsunuz. İnsanları yönlendirecek olarak görünüyorsunuz siz. Size bu sene ciddi anlamda katkılarının olacağını görüyorum. Ee, bunun dışında da şu var, belki siz insanlara e, çok fazla akıl veren birisi haline gelebilirsiniz. İnsanları farklı şekilde motive edebilirsiniz. İnsanlar sizin sözünü, sözünüzü dinleyecek. Burada aslında saygınlık getirecek yorumunu da yapabiliriz iki bin yirmi üç. Saygınlık da getirecek size. Diyeceksiniz ki ya ben lider olabiliyormuşum, ben insanları yönlendirebiliyormuşum. Benim kendimi bu kadar saklamama gerek yokmuş aslında. Burada kendinizin farkına varma teması da ortaya çıkıyor. Kendinizi fark edecek olarak görünüyorsunuz. Bunun yanı sıra sizi destekleyen insanlar da hayatınıza girecek. Sizi pohpohlayan insanlar da hayatınıza girecek. Çevreden destek alacaksınız. Bu şekilde görünüyorsunuz. Şunu da görüyorum aslında. Hayatınıza gerçekten iyi dostlar girebilir. İyi bir dost da girebilir, iyi dostlar da girebilir. Genel olarak ilişkileriniz düzelebilir. İyi dostlar diyeyim ben genel itibariyle. Bu sene size iyi dostlar, iyi arkadaşlıklar da getirebilir şeklinde gördüm. Aşk hayatıyla alakalı bir mesaj da var esasında. Ee, ama aşk hayatınıza sonra girmek istiyorum ben. Sadece minicik bir şey söyleyeceğim. Aşk hayatınız bağlamında da bu sene evlenebilirsiniz. Güzel bir ilişki kurabilirsiniz. Bu ilişki gayet tıkırında olabilir, evliliğe gidebilir ya da direkt olarak mesela evlenme şansınız da söz konusu olabilir şeklinde görüyorum. Yani iki bin yirmi üç çok güzel şeyler vaat ediyor sizin için. Diğer yandan ne vaat ediyor? Avantajınız ne? Yepyeni fırsatlar gösteriliyor, karşınıza çıkacak. Özellikle kariyer bağlamında fırsatlar karşınıza çıkabilir. Seyahat gibi konularda önünüz açık olabilir. Seyahatlere çıkabilirsiniz. Uzak mesafelerden fırsatlar gelebilir. Yaratıcılığınızı konuşturacağınız alanlar ya da e, mesela yapmaktan keyif alacağınız şeyler adına karşınıza fırsatlar çıkabilir. Çok güzel bir enerji var. Çok güzel bir tutku var. Tutkunuzu tekrardan kazanıyorsunuz siz bu sene içerisinde. Daha tutkulu bir birey haline geliyorsunuz. Yaptığınız şeyi severek yapıyorsunuz. Çok güzel bir enerji var gerçekten. Yeni bir süreç, yeni bir evre sizin için başlayacak diyebilirim. Şimdi parasal durumunuza baktığım zaman da şunu görüyorum esasında. Para kazanma yolları arayışı içerisine girecek olarak görünüyorsunuz. Yani böyle çok fazla geri planda kalmayacaksınız. Para bana gelsin diye beklemeyeceksiniz. Durmadan çalışacak olarak görünüyorsunuz. Para kazanmak adına bir mücadele vereceksiniz. Yani mücadele dediğim o zorlanacaksınız değil ama çabalıyorsunuz. Bir şekilde onun karşılığını alıyorsunuz. Yeni yatırımlarınız söz konusu olabilir.
Ee, mesela mevcut paranızı faize verebilirsiniz, dönütler olabilir. Ya parasal anlamda da aslında verimli bir sürecin başlangıcında olarak görünüyorsunuz iki bin yirmi üç itibariyle. Pek çok finansal anlamda yük ve sorumluluktan, stresten, sıkıntıdan, finansal üzüntülerden kurtulma olasılığınız var. Yani mesela bu borçları kapattınız diyelim, artık diyorsunuz ki yani borcum, borcum, harcım kalmadı, ben artık birikim yapayım. Yani bu anlamda da aslında finansal bir e, verimliliğin başlangıcından söz edebiliriz. O anlamda da sizin şanslı olacağınızı görüyorum. Bu sene içerisinde aynı zamanda çalışmıyorsanız çalışacak olarak görünmektesiniz. İş konularında da şanslısınız. Yeni kurslara başlayabilirsiniz. Hobileriniz için eğitim alabilir olarak görünüyorsunuz. Bazılarınız için staj gibi durumlar söz konusu olabilir. Ya ben bu yıl sizin için çok verimli gördüm. Doğru söylemek gerekirse. Sizin adınıza çok çok iyi olacağını gördüm. Umarım da bu şekilde olur. Şimdi gelelim aşk hayatınıza. Başta da aslında bununla alakalı şeyler söylemiştim ama çok güzel kartlar geldi. Bu sene içerisinde artık bir tamamlanma sürecine giriyorsunuz. Dünya kartı geldi. Dünya kartının yönetici gezegeni Satürn'dür. Astrologları takip ediyorsanız hep Satürn'le alakalı olarak şunu söyler. Satürn yedinci evinden geçer, beşinci evinden geçer. Tamam, sıkıntı, zorluk verebilir ama sorumluluk almanı ister. Bu nedenle e, bir ilişkiye başlatabilir. Evlenmene neden olabilir der. Aslında olumsuzdur Satürn ama e, kalıcılık ve sorumluluk vermek bağlamında böyle güzel anlamları vardır ilişkide. Sizde de açıkçası böyle bir durumun olacağını görüyorum. Öncesinde hayatınızda kimse yok şeklinde yorumlayacağım. Artık bir defteri, bir evreyi kapatıyor olarak görünüyorsunuz siz aşk hayatınızda iki bin yirmi üçte. Özellikle eskilere bay bay deme ihtimaliniz çok yüksek. Çünkü alacağınız dersleri almışsınız. Artık yeni bir sürece hazırsınız ilişkiler konusunda özellikle. E, bu yüzden de yeni bir başlangıç yapacak olarak görünüyorsunuz. Ve güzel bir ilişki kuracağınızı ben sizin görüyorum. Hayatınızda kimse yoksa hayatınıza birisi girecek ve bu ilişki ciddi, kalıcı bir ilişki olabilir. Detaylara geleceğim. Sizi memnun edecek, size e, duygusal tatmin sağlayacak bir ilişki olabilir şeklinde görüyorum. Bu kişiyle alakalı da öncesinde burç vermek istiyorum. Yay burcu olabilir, su grubu, yengeç, balık, akrep, e, Satürn, Oğlak burcu, sanırım teraziyle de bir bağlantısı vardı. Teraziyi de vermek istiyorum. Bu burçlardan bir tanesi olabilir. Yurt dışı mesafesi görünüyor. Bu insan uzak mesafe bağlantısı birisi, uzak mesafe bağlantılı birisi olabilir. Yabancı dahi olabilir. Yabancı kültürden bir insan da olabilir. Ya da sadece yurt dışı ile bağlantısı vardır mesela. Böyle bir insanın hayatınıza gireceğini görüyorum. Oldukça romantik, sempatik, sevecen, sizi pohpohlayacak, ne kadar güzelsin, iyi ki sen varsın aşkım. <laughs> Hani erkekseniz belki böyle söyleyebilir kadın kişisi.
Ee, hani güzel bir aşk görüyorum size arkadaşlar. Kesinlikle. Hayatınızda birisi varsa da şöyle söyleyebilirim. Zaten ilişkilerle alakalı olarak ileri dönük yapılacak planlardan bahsediyor kartlar. Ee, hayatınızdaki insanla evlenebilirsiniz. Hayatınızı, hayatınızdaki insanla ilişkiniz daha ciddi bir boyuta evrilebilir. Eve çıkmak gibi kararlar alabilirsiniz. Bazılarınız için evlisinizdir mesela. Çocuk sahibi olmak olabilir. Yani ilişkiler derinleşiyor, ciddileşiyor, romantikleşiyor. Çok güzel bir dönem. İnşallah bu arada çıkar. Çok güzel bir dönem sizi bekliyor. Bu arada fark ettiyseniz yükselen başağım gizli gizli üstüme alındım. Ve inşallah diye böyle duygularımı <laughs> belirttim. Çıkar mı bana bilmiyorum. Özellikle yükselenlere odaklanmadım. Dengeli, güzel, romantik bir ilişki kuracağınızı görüyorum bu sene. Dediğim gibi özellikle hayatınızda bir insan yoksa uzaktan gelebilir bu kişi, yabancı olabilir. Çok güzel gördüm. Umarım gördüğüm gibi olur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.